Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle beraber Ali Çinkaya'dan güzel bir Ağasar türkü muhabbet havası yapacağız. Ali Çinkaya'dan Canımın Canı adlı eseri icra edip ayrıntılı bir şekilde notalarıyla beraber göstermeye çalışacağım. Kemençem sol diyez seste. Şimdi eserimizin icra kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, eserimizin icrası bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde nota gösterimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz burası olsun. Eserimiz Hicaz bir eser. Eserimizde si'ler si bemol, yani her zamanki yerinden biraz daha yukarıda. Do'larımız iki parmakla olan do değil, yüzük parmağımızla bastığımız, üçüncü parmakla bastığımız do diyez şeklinde almış olacağız. Bunu baştan söylemiş olayım. Yine e, video içerisinde hatırlatmış olacağım. Evet. La, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, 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 mi. Evet, ilk ölçümüz burası. Başlarken la, si, la, la, si, la ilk ölçümüz. La, si, la geri gelirken sol, fa, sol, sol yapıp çıkacağız. La, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, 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 mi. Evet, ilk ölçümüz burası.
La si la sol fa sol sol fa mi fa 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 mi yaptıktan sonra ikinci ölçümüz fa mi dedik, mi'de kaldık. Burada şimdi mi sol fa sol, yani mi sol fa sol mi sol fa sol. Ne yaptık burada? Fa parmağımızın, normal fa parmağımızın basılı olduğunu düşünelim. Fa sol fa sol fa sol fa sol. Bu fa sol fa sol'e mi'den çıkacağız. Bu fa sol fa sol'e mi'den çıkacağız. Yani fa sol fa sol değil de mi sol fa sol şeklinde olmuş olacak. Mi sol fa sol. Evet. İlk ölçü la si la sol fa sol sol fa mi fa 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 mi yaptıktan sonra ileri yayda mi sol fa sol fa mi re. Evet, bir daha gösteriyorum. İleri yayda ikinci ölçümüz mi sol fa sol fa mi mi, yani mi notasını iki defa süslüyorum. Mi mi fa mi fa mi mi re fa re re fa re. Evet, Ağasar yöresi gaydası olduğu için Görele gaydası olsaydı re'yi re mi re mi re, yani birinci tetik parmağıyla süslerdik. Ağasar parçalarında genelde tat ikinci parmakla re fa re fa re, yani re fa re fa re şeklinde. Evet, re fa re fa re. İlk iki ölçüyü bir çalıyorum. Evet. La si la sol fa sol sol fa mi fa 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 mi mi sol fa sol fa mi ra fa re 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 do re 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 do. Evet. Burada ne yapıyoruz? Üçüncü ölçümüzde re re re, üç tane re yaptık kesik. Re re re, şu değil. Re re re, uzun yay değil. Re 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 yaptık üç tane. Dördüncüye geri gelirken re do. Do'larımız re do şeklinde. Normal do değil, do diyez olan, başta söylemiş olduğum gibi yüzük parmağıyla, yani re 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 do yaptıktan sonra bir dahaki ölçümüz re fa re fa re re, yani yine fa parmağımızla boş re'yi iki defa süslüyoruz. Re fa re fa re, yani şu. Geri gelirken boş re, şu yani şu şu yaptıktan sonra re fa re fa re re do do si la si do si la si do si la si. Evet. Baştan sona dört ölçü, ölçü çalıyorum.
Evet, bu dördüncü ölçüde do yap, yaparken si parmağımı da basmam lazım ki çünkü do, do'yu süsledim, do, do diyez, do'larımız do diyez. Süslü do geri gelirken si la si yapacağım. Si la si. Do yaparken bu si parmağı havada kalırsa do geri bir daha zaman kaybı oluyor. Ee, burada ne yapacağız? Do'yu bastığımız zaman si bemolü de basacağız. Do geri gelirken si la si şeklinde olmuş olacak. Evet. La si la sol fa sol sol fa mi fa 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 mi mi sol fa sol fa mi re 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 do re fa re re do si. Evet. Süslü do si la si yaptık. Buradan sonra si yapıp çıkacağım. Yukarıda nasıl çıkmıştım? La si la sol fa sol sol yapıp fa mi fa'ya çıkmıştım. Burada si fa mi fa yapıp artık taramalıya geçeceğim. Si fa mi fa fa mi fa mi fa sol fa sol mi re. Evet. Bir daha gösteriyorum. Si fa mi fa fa mi fa mi fa sol fa sol. Burada ne var? Si fa mi fa yaptıktan sonra fa mi fa mi fa sol fa sol. Evet, burada sekizli bir taramalı yayımız var. Si fa mi fa fa mi fa mi. İlk ölçümüz burası. İkinci ölçümüzün içerisinde de fa sol fa sol süslü mi süslü re. Evet. Süslü mi süslü re. Yani mi fa mi fa mi re fa re fa re mi re. Evet. Si fa mi fa fa mi fa mi fa sol fa sol mi re. Yaptıktan sonra bir dahaki ölçümüzde yine taramalı yayımıza devam ediyoruz. Re re fa fa mi re. Evet. Re re fa fa mi re. Ne yaptık burada? Boş yay. Re re yaptık. Daha sonra fa parmağımızı bastık. Fa fa yaptıktan sonra süslü mi, süslü re. Süslü mi, süslü re. Yani mi'yi fa parmağımızla mi iki defa, re'yi de fa parmağımızla fa. Re re fa fa mi re. Re re fa fa mi re yaptıktan sonra yine bunun varyasyonu la re fa fa mi re. Burada fa farklı bir tat var. Burada la'yı da katıyoruz. Re re fa fa mi re yaptıktan sonra la re la re la re güçlü bir şekilde la re fa fa mi re yaptıktan sonra bir dahaki bölüm evet.
Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Evet, ilk ölçümüz burası. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Ne yapıyoruz burada? Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Burada bir taramalı yer daha var. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Bu kısımlara biraz çalışalım. Fa, mi, re, mi. Bunu tabi taramalı şeklinde yapacağız. Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi yaptıktan sonra re, do, re, do. Teker yayda re, do. Bir yayda re, do. Geri gelirken öbür yayda re, do. Yani re, do, re, do yaptıktan sonra evet. Burada yine re'yi re, fa, re, fa, re. Re'yi ikinci parmakla süsleyip geri gelirken boş re şeklinde geliyoruz. Re, fa, re, re, yani süslü re, re, süslü re, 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 do, si, la, si. Evet, süslü re, re, süslü re, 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 do, süslü re, re yaptık. İleri giderken yine re, do, do'larımız do diyez, re, do, si, la, si, geri gelirken si, la, si. Evet. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, süslü re, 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 do, si, la, si yaptıktan sonra evet. Şimdi burayı yapacağız. Süslü re, re, do, do. Yani ilk do'muz do diyez boş, do, geri gelirken do, re, do, re, do, yani do'yu Hicazımızdaki do diyezi serçe parmağımızla do, do iki defa serçe parmağımla süsleyeceğim. Evet. Süslü re, re, do, do, si, la, si, si, la, si, la, la, sol, si, la, si, si, la, si, la, la, sol, si, la, si, si, la, si, la, geri gelirken la, sol, kalın taraftaki la, sol. Evet, bu iki bölümü bir çalıyorum. Yaptıktan sonra buranın bitirişi. Evet, bir daha gösteriyorum. Bitirişte ne yaptık? La, sol, la, sol, la, sol, la, do. Evet, burada la, sol, la, sol, her biri teker yay. İki defa peş peşe. La, sol, la, sol. Üçüncüye tek yayda la, sol yapacağız. Şu la, sol. Evet. Gösteriyorum. La, sol, la, sol, la, sol, la, do. Bir daha. La, sol, la, sol, teker yay. Üçüncüsüne la, sol, tek yayda. Geri gelirken la, do.
Yaptıktan sonra bir dahaki ölçü la si la la do la si la sol fa sol la si la la do la si la la do la si la sol fa sol. Evet. Burayı bir çalayım baştan sona bu bölümü. Fa mi re mi re do re do süslü re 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 do si la si süslü re re do süslü do si la si si la si la la sol la sol la sol la sol la do la si la la do la si la sol fa sol şeklinde olacak. Evet, bir dahaki bölümümüz sol re fa re re do re do re fa re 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 do si la si. Yine yukarıdaki bölümlerle aynı varyasyon yapmış oluyoruz. Sol re fa re re do re do re fa re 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 do si la si. Sol re fa re re do re do re fa re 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 do si la si yaptık. Daha sonra evet, burada esli bir kısmımız var. Burayı notasını göstermeden önce bir çalmak istiyorum. Evet, göstereceğimiz kısım burası. İlk başlangıcı sol, re, fa, re, re, do, re, do, süslü re, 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 do, si, la, si yaptık. Süslü re, re, do, süslü do, si, la, si, si, la şeklinde kalacağız. Evet. Sol, re, fa, re, re, do, re, do, re, fa, re, re. Yani süslü re, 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 do, si, la, si. Süslü re, re, do, süslü do, si, la, si, si, la. Si, la, si, si. İleri giderken la yaptık, kaldık. Ondan sonra yerimizi tekrardan baş kısmı aldık. Orada bir es verdik. La, si, la, si, do, do, la, si, la, si, la, sol, fa, sol. La, si, la, si, do, süslü do, la, si, la. Burada bir es daha var. Sonra, evet, bu bölümümüzün son kısmında burayı yapmış olacağız. La, sol, la, si, do, süslü do, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, süslü do, la, si, la, sol, sol. Evet, bu şekilde olmuş olacak. La, sol, la, si, do, süslü do, la, si, la, si, la, sol, la, si. Evet, burayı kaçırmayalım. La, si, la, sol, la, si yaptıktan sonra do, si, do, si, do, süslü do, la, si, la, si, la, sol, fa, sol şeklinde yapmış olacağız. La, sol, la, si, do, süslü do, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, süslü do, la, si, la, si, la, sol, fa, sol yaptıktan sonra Evet, yukarıdaki gördüğümüz bölümlerden sol, re, fa, re, re, do, re, do, süslü re, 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 do, si, la, si, süslü re, re, do, süslü do, la, si, la, si, la, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, do, la, si, la, sol, fa, sol. Yine yukarıda gördüğümüz kısımlarla aynı yer, bitiriş. Re, süslü re, re, do, süslü do, la, si, la, si, la, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, do, la, si, la, la, do, la, si, la, sol, fa, sol yapıp tekrardan şeklinde eserin başına dönmüş olabiliriz. Şimdi eserin nota kısmını bitirdiyseniz eseri baştan sonuna yavaş bir şekilde çalacağım. Siz de benimle beraber çalabilirsiniz. Evet. Yapıp tekrardan eserin baş kısmına girmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftaki ders videomuz bu şekildeydi. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.